Merhaba arkadaşlar, Dizi Mozi kanalına hoş geldiniz. Fox T V'nin reyting rekorlarını kırmaya devam eden Zümrüdüanka oyuncularının şaşırtan gerçek hallerini sizler için araştırdık. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Gökçe Eyüpoğlu, bir Ağustos bin dokuz yüz seksen üç, İstanbul doğumlu tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, seslendirme sanatçısıdır. Küçük Prens müzikalinde hem metin ve şarkı sözü yazarı olarak yer aldı. Arkadaşıyla birlikte yazdığı uzun metraj senaryosu da T R T T V Filmleri projesi çerçevesinde çekilmiştir. Gökçe Eyüboğlu bazı projeler için seslendirme de yapmıştır. Bugüne kadar Aşk ve Ceza, Evli ve Öfkeli, Kadın İşi Banka Soygunu, İmkansız Olasılık, Kayhan ve Battır gibi projelerde rol alan Gökçe Eyüboğlu iki bin on yedide ekranlara gelen Kadın isimli dizide Ceyda karakterini canlandırdı.
Petrol şirketinde çalışmak için Irak'a giden Köyceğizli bir baba ile Kerküklü Türkmen annenin oğludur. Irak ordusuna katılmamak için ailesi ile birlikte çocuk yaşında Türkiye'ye kaçtı. dört yıl Eskişehir'de yaşadı. Bir yıl Paris Cirque adlı sörkte palyaço olarak çalıştı. Yurt dışı turnelerinde bulundu. Balkanski kardeşlerle sirk akrobasisi ve illüzyon çalışmaları yaptı ve birçok turnede bulundu. iki bin altıda Köprü isimli dizide Erdal karakterini canlandırdı, iki bin dokuzda ise Bir Bulut Olsam isimli dizide Mahmut Paşa karakterine hayat verdi. iki bin on iki yılına gelindiğinde ekranlarda fırtınalar estiren ve reyting rekorları kıran Muhteşem Yüzyıl dizisinde Halit Ergenç, Selma Ergeç, Meryem Uzerli, Nebahat Çehre, Okan Yalabık ve pek çok oyuncu ile birlikte rol aldı. Canlandırdığı Sümbül Ağa rolü ile yıldızı parlayan Selim Bayraktar, iki bin on dört yılında Aşk Sana Benzer isimli filmde Aykut karakterini canlandırdı.
Miray Akay, iki bin yılında Ukrayna'da doğmuştur. iki bin on dört yılında Balık adlı sinema filmi ile ilk oyunculuk deneyimini yaşayan genç oyuncu, Halam Geldi, Eve Dönüş, Sarıkamış bin dokuz yüz on beş ve Kelebeğin Rüyası filmlerinde rol almıştır. iki bin on yılında ise Bitmeyen Şarkı dizisinde rol almış, Güneşin Kızları, Benim Adım Gültepe ve yirmi Dakika dizilerinde oynamıştır. Başrolü Cansel Elçin ve Ece Uslu'nun paylaştığı Dayan Yüreğim dizisinde rol aldı ve Nazlı karakterini canlandırdı.
Elif Çakman, dokuz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. iki bin yedi yılında rol aldığı Geniş Zamanlar dizisi ile ilk oyunculuk deneyimini yaşayan Elif Çakman, Tatlı İntikam, Kocamın Ailesi, Ulan İstanbul, Galip Derviş, Benim İçin Üzülme, Yalan Dünya, Umutsuz Ev Kadınları, Hayat Devam Ediyor ve Yerden Yüksek dizilerinde rol almıştır. Elif Çakman, şimdilerde Fox T V ekranlarında yayınlanan Zümrüdüanka dizisinde Nevcihan karakterine hayat vermektedir. Elif Çakman, bir altmış sekiz boyunda, altmış kilo ve Boğa burcudur.
Dizi ve tiyatro oyuncusu Hatice Aslan, yirmi Şubat bin dokuz yüz altmış iki yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir, dokuz kardeşten altıncısıdır. İstanbul Devlet Tiyatrosu'na geçen Aslan, Hürrem Sultan ve Kınalı Kar dizilerinin ardından beş sezon En Son Babalar Duyar dizisinde oynadı. iki bin yılında Ankara'dan İstanbul'a taşındı, iki bin yılından beri de İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda yer almaktadır. bir altmış dokuz boyunda ve balık burcu olan elli sekiz yaşındaki Hatice Aslan'ın Ekin isminde bir oğlu bulunuyor. Hakkı Ergök ve Renan Kaleli ile evlilikler yapmıştır. Son dönemde Ayrılsak da Beraberiz dizisinde Mehveş, Bugünün Saraylısı dizisinde Türkan ve Lale Devri dizisinde Zümrüt karakterlerine hayat vermiştir. Kiralık Aşk dizisinde yer almıştır. iki bin on sekiz yılında Fox T V ekranlarında yayınlanan Adı Zehra isimli dizinin oyuncu kadrosuna dahil olmuş ve dizide Şule karakterini canlandırmıştır. Son olarak Zümrüdüanka dizisinde oynamaktadır.
Alp Navruz.
iki Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihinde İstanbul'da hayata gözlerini açtı. Oyunculuğa ilkokul sıralarında kendi yazdığı bir tiyatro oyununda oynayarak başladı. Kariyerine modellik ile başlayan Alp Navruz, yüzme ve okçuluk sporu ile ilgileniyor.
Yazı yazmayı çok seven Alp Navruz, şiir ve öyküler yazmaktadır. Kariyerine Ceberrut sinema filmiyle adım atmıştır, İlk dizisi Arkadaşlar İyidir'de Berke rolünü canlandırdı. iki bin on yedi yılında Star T V ekranlarında yayınlanan, Fazilet Hanım ve Kızları dizisinde Sinan Egemen karakterine hayat verdi. T R T bir ekranlarında yayınlanan Elimi Bırakma dizisinde oyunculuk kariyerine devam etti. Yakışıklı isim bu dizide zengin bir iş kadınının torunu olan, Cenk karakterini canlandırdı.
Ceren Yılmaz altı Haziran bin dokuz yüz doksan yılında Samsun'da dünyaya gelmiştir. Filinta bir Osmanlı Polisiyesi dizisinde canlandırdığı Hatice karakteri ile ilk dizi deneyimini gerçekleştiren Ceren Yılmaz, Deli Gönül, Üç Harfliler, Adak gibi yapımlarda rol almıştır. Şimdilerde Fox T V ekranlarında yayınlanan Zümrüdüanka dizisinde Zümrüt karakterine hayat veren Ceren Yılmaz bir yetmiş üç metre boyunda, elli iki kilo ve İkizler Burcu'dur. Pelin Abay altı Haziran bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Pelin Abay, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Okul hayatından sonra tiyatrolarda görev almaya başlayan Abay, oyunculuk dersleri ve diksiyon eğitimi almıştır. İlk defa Gülizar dizisi ile izleyici karşısına çıkan Abay Fatoş karakteri ile sekiz bölüm görev almıştır. Daha sonrasında Vatanım Sensin dizisinde Handan karakterine hayat veren Pelin Abay ayrıca Netflix'in sevilen Türk dizisi Atiye dizisinde görev almıştır. Pelin Abay'ın görev aldığı yapımlar Zümrüdüanka, Atiye, Vatanım Sensin, Gülizar.